Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zonguldak Mağaraları Part iki çekiyoruz. Yani ikinciye geldik. Biz de çok heyecanlıyız. Buna da ilk defa gideceğiz. Başlayalım. Gökgöl e,
Mağarası.
Gökgöl Mağarası'na geldik arkadaşlar. Söylemeyi unutmuşuz. Şimdi söylüyoruz. Burası Gökgöl Mağarası. Burada çok güzel bir heykel var. Şimdi gelin gidelim. Takip edin.
şöyle.
Evet, buranın girişi böyle.
Bu arkadaşlar hemen
Ben en çok bunu gördüm.
Buranın arkadaşlar.
Türkiye'miz, güzel Türkiye'mizde gösterelim de. O mağaraları gösteriyor.
Arkadaşlar şöyle burada bir, bir şeyin yeri var.
Zonguldak haritası burası herhalde.
Anne bu, bu da devam edelim. Bakar mısınız ne kadar güzel.
Arkadaşlar mağara galiba böyle böyle böyle.
Şimdi bu öyle mağara. Evet, ileride seni hiç görmedim.
Arkadaşlar Gökgöl Mağarası sanki gökte göl varmış gibi bir ismi anımsatıyor. Aa, baykuş.
Şöyle bakın.
Bay baykuş.
Hani? Hani? Arkadaşlar şu an ileride.
Artık mağaranın girişine geldik.
Mağara.
Arkadaşlar mağaranın girişine geldik.
Evet. Bakın böyle şeyler yazıyor. Ee, her...
Arkadaşlar sarkıtlar varmış.
Bu saatleri.
Normal mağara, her mağarada illaki sarkıt var. Bazılarında olmuyor ama bunların hep var. Aa, anne mağaraya bak.
Mağaranın girişine gelmiş bulunmaktayız.
Buradan mağaraya geçiş yapıyoruz. Şimdiden esinti geldi bile, mağaralar soğuk oluyor.
Evet arkadaşlar.
Şimdiden üşümeye başladım.
Ben de.
Esiyor.
Çok güzel. Duvarları bile beğendim ben.
Mağara bu sefer büyük. Az öncekiler gibi küçük değil yani. Kocaman. Önceki gibi değil. Kocaman.
Biz bir tane daha. Oh, bu kadar büyük değildi. O ne? Bu, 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 oha. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok güzel. Köprümüz. Köprüden geçiyoruz şu an. Bakar mısınız hani yukarıyı göster bir. Bak şuraya. Arkadaşlar. Ya gelir gelmez üşümeye başladım. Çok soğuk.
Yaz günlerinde, yaz günlerinde,
Arkadaşlar yaz günü olduğu halde mağara çok soğuk.
tamam yaz günlerinde böyle yerlere gelmenizi tavsiye ediyoruz değil mi bu sıcaklardan kaçmak için?
Evet arkadaşlar çok serin yapıyor, rahatlıyor.
Evet arkadaşlar, şu an böyle bir şeyle karşılaştık. Ne olduğunu anlayamadım. Ama bu plastik.
Plastik galiba. Ama çok güzel bir taş maket olmuş.
Evet.
Bunu göstermişler. Çok güzel. Turuncu aydınlatma sistemleri eklemişler. Çok güzel.
Çok güzel. Bak anne şurayı bir göster.
Şurada, şuraya,
Turuncu aydınlatma sistemi.
şurada mavisi var arkadaşlar. Bak, bak anne şuraya göster.
O mavi.
Arkadaşlar orada mavi var. Lacivert.
Arkadaşlar gölle karşılaştık şöyle küçük bir.
Arkadaşlar yeraltı suyu herhalde.
Irmak burası.
Irmakmış her.
Yeraltı suyu çok minerallidir kesin. Ama şimdi devam etmeliyiz.
Arkadaşlar buraya girmeden önce cüzdan giymeyi unutmayın, çok soğuk.
Arkadaşlar denize girin. Yani ayağım bozuluyor.
Bizim evimizde bir de ayağımda terlik var arkadaşlar. Abim şanslı ayakkabı giymişti.
Burası gibi doğanın ihtişamlı güzelliklerine şahit ediyoruz.
Çok güzel. Ama arkadaşlar çok soğuk, girdiğim an üşüdüm.
Sıcak olması gerekiyor. Yerin altı sıcak.
Babamın sarılınca üşüdüm.
Şimdi bu Bir şey demem lazım. Sonra burayı sade çeksin, ben ekran görüntüsü yapacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi yukarı çıktık. Şöyle merdiven bulduk, çıktık. Şimdi ineceğiz. Yolumuza devam edeceğiz.
Arkadaşlar manzarası mükemmel bir yerdeyiz. Çok tarihi eserler var.
Lütfen.
Alçıya benzer.
Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir yol yürüdük ve çok güzel bir şeyle karşılaştık.
Ama hala sonu var. Işık koymuşlar ve çok güzel gözüküyor.
Evet, yürümeye devam.
Ambiyans mükemmel.
Evet, buralara çok güzel ışıklandırmalar yapmış.
Arkadaşlar yukarıda sarı ambiyans da var, gösteren. Sarı ambiyans. Mükemmel. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Gel gidelim.
Çok arkadaşlar çok. Evet arkadaşlar, çok uzun yürüdük vallahi, çok yorulduk ve sonuna geldik. Size de sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bunun geri dönüşü var, biz çok yorulacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar neresi olduğunu yorumlara bırakırız.
Görüşürüz. Like atıp abone olun.
Yine. Arkadaşlar giriş ücreti öğrencilere yirmi, normal velilere altmış T L, haberiniz olsun.
Evet.
Ve bu kadar yola değer bence. Çok güzeldi arkadaşlar.
Bence de.
Çok güzeldi.
Evet, şimdi etrafı bir gösterelim.
Ama her şeyin bir sonu var.
Şuradan devam var ama bu kadar yapmışlar.
Evet, burası sonu. Gelmek isteyenler için de fikir olsun. Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye.